Bir dakika, bir dakika. Şimdi bu gerçek mektup değil, öyle mi?
Aynen öyle.
O mektup nerede?
Bilmiyorum. Yani kimde olduğunu da bilmiyorum. Belki de yok etmişlerdir. Ama tek bildiğim şey var. Bu mektubu yazanlar benim gerçek mektubu okumamı istemedi. O yüzden de ne yapacağımı bilemedim. Sizinle konuşmak istedim.
Daha ileri gitme bence Barış.
Ne demek o şimdi?
Tehlikeli sularda yüzüyorsun. O demek.
Ama siz kendiniz geldiniz. Yani siz bana anlattınız her şeyi. Şimdi neden böyle söylüyorsunuz?
Evet, ben geldim ama...
Aması yok bunun. Madem bana geldiniz, şüphelendiğinizi söylediniz, bana yardım etmek zorundasınız. Bunu ben tek başıma çözemem. Ha, yardım etmem diyorsanız da ben başka bir şey düşüneceğim. Düşünmem lazım.
O zaman ben ne istiyorsam onu yapacaksın. Öncelikle bu mektuptan kimseye bahsetmeyeceksin.
Neden?
Sen beni dinle. Sonuçta sorun yok. Yani sana bu mektubu yollayan eline geçtiğinden emin değil mi?
Öyledir herhalde.
Güzel. Ee, o zaman kafanda hiç soru işareti yok. Her şey normal. Hiçbir şeyden şüphelenmiyorsun. Sayarlara her zaman olduğundan daha yakın olacaksın. Benim hakkımda hiçbir şeyden bahsetmeyeceksin. Benimle konuştuğunu, görüştüğünü kimse bilmeyecek. Tamam mı?
Tamam.
Güzel. Ben de elimden geldiği kadar sana yardım edeceğim.
Yalnız benim aklıma takılan bir şey var.
Nedir?
Siz neyin peşindesiniz?
Onu da anlatacağım. Bir gün. Şimdi değil.